Hey, hey Bengalli, evimde ne yapıyorsun?
Hey Parvati, dinle.
Adımı ağzına al. Sürekli adımı söyleyip uğursuzluk getiriyorsun. Kızını korumak istiyorsan git şuradan, kapının eşiğinde dur hadi. Neden evin sahibi gibi burada duruyorsun?
Senin gibi birinden torunumu korumak için içeri girmeliyim. Sana hiç güvenmiyorum. Ya kızımı ısırırsan?
Ne? Sen beni kasap mı sanıyorsun?
Nesin ya? Kasapsın.
Bengalli, haddini bileceksin. Yoksa seni... Ah Tanrı aşkına. Bu deli burada ne arıyor? Ha? Torunum nerede? Aa, Bengalli neden söylemiyorsun? Herkes nereye gitti?
Sana söylemeyeceğim. Hmm.
Hey! Uyan deli. Ne yapıyorsun burada? Hadi evine git. Ay. Tanrı, mutfağın haline bak.
Bana sakın deli deme. Ben deli değilim.
Ha tabii tabii. Bütün deliler deli olmadıklarını söyler.
Doğru söylüyorum, deli değilim. Hepsi benim planım. Ragini ve ben Lakshya ve Swara'nın kavuşmasını engelledik. Ne oldu? Torununun adını duyunca durdun büyük anne.
Hey deli! Sen ne saçmalıyorsun?
Ben bir şey saçmalamıyorum. Bu doğru. Onu ben kaçırdım. Ve tabii ki Ragini de bu işin içinde.
Ne?
O video ben yolladım. Evet, evet. Ragini'nin yardımıyla.
Hayır. Hayır. Ya, torunum bunu yapamaz. O böyle bir şey yapamaz.
Büyük anne, hepsini torunun yaptı. Ragini çok iyi ortağım oldu.
Sanskar, Sanskar, Sanskar. Neden deli numarası yapıyorsun söyle. Sanskar, Sanskar,
Swara, bak on beş dakika oldu.
Sanskar.
Artık bırakmalıyız onu.
Evet biliyorum ama belki ilacın etkisi sürer. Biraz daha deneyeceğim Sanskar.
Ragini! Anne, hayır Ragini, beni anneme götür. Anne, annem nerede? Neredeyim? Neredeyim ben? Anne!
Abi tamam.
Anne!
Abi.
Annem nerede? Annem nerede?
Tamam yeter, gidiyoruz.
Şona sanırım hala başı dönüyor ve daha önce de böyle görünüyordu. Ya ilaç etki etmedi ya da o deli değil.
Evet anne. Anneannem de konuşmadığını söyledi. Üzgünüm anne. Benim yüzümden sorunlar çıktı. Ve Ragini de yaralandı. Lütfen beni affet.
Önemli değil Şona. Aklındaki soru işaretlerini gidermiş oldun.
Üzgünüm Lakshya. Sanırım hata yaptım.
Önemli değil. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Ama biz gidelim. Gel abi.
Anne.
Tamam gidiyoruz. Hadi.
Görüşürüz. Anne. Bu, bu, ne oldu?
Bir şey olmadı. Elektrik çarptı. Ragini, kendine iyi bak. Gel abi.
Hoşça kal. Anneme.
Özür dilerim Ragini.
Önemli değil.